Genellikle bizim en çok gördüğümüz şey, geliyorlar hekime veyahut da sağlık görevlilerine. Benim insülin direncim varmış, ben yaşamımı değiştirmeyeyim. Çok fazla değiştiren, bana bir ilaç ver, bu ilaçta her şeyim düzelsin. Böyle bir şey yok. İnsülin direncini düzeltme üzerinde en çok etkisi olan harekettir. Yani neredeyse yüzde verirsem, düzeltmek istiyorsam bunun %60'ı harekete bağlıdır. %30'u beslenmeyle ilintili olabilir. Ancak %10'u veyahut da 20'si durumlarında ilaç kullanmam gerekebilir.
Hocam yazabilir miyiz şuraya bir?
Genetik rolü yok mudur hocam?
Hemen şunu silelim mi?
Genetik.
Yok, silmeyelim.
Tamam.
Hareketsizlik ve fazla kalori isterseniz yazalım onun yanına.
Tamam, şöyle diyelim.
%30 ve %60 diye.
Şuna önce bir %60 diyelim.
Yani hareket işin yarısından fazlası. Sadece hareket etsek bugün hani demişler ya doktor ne yerse yesin demiş. Yani ne yerseniz yiyin belki de. Belki de tabii onu tabii tavsiye etmiyoruz ama belki de ne yerseniz yiyin ama yeterli hareketi yaparsanız zaten vücut kendini toparlayacak.
Çok basit bir örnek. Yani herkesin yediği şeyler farklı değil. Yani diyelim ki ben asistanken çok daha fazla koşturdum, çok daha hareketliydim. Veyahut da başka bir örnek. Bir inşaat işçisi öğlen yemeğinde ne yapar? Bir ekmek alır, arasına helvayı doldurur, ondan sonra yer, ipincedir, bir şeyi yoktur. Ama düşünün, sabah işine giderken işte arabayla giden, hareket etmeyen, masa başında oturan bir insana aynı yemeği vermeye kalkarsanız kesin kilo alır.
Masa başında oturun.
Yani benim yaşıma göre, cinsiyetime göre, yaptığım işime göre almam gereken kalori miktarı bellidir. İnsülin direnci oluştuğu zamanlarda, yani fazla miktarda kalori veyahut da hareketsizlik olduğu yıllarda, tekrar tekrar söylüyorum, sadece ve sadece yaşantınızı değiştirerek, çok özel bir şey de istemiyoruz sizden. Topu topu istediğimiz günde yarım saat 45 dakika yürüyün ve ıvır zıvır yemeyin. Bir. İkincisi, sağlıklı gıdaları da makul miktarlarda yiyin. Ben meyve yiyorum hocam diyorlar, başka bir şey yemiyorum ama nasıl? Bir oturuşta bir kilo mandalina yiyorum. Yani olması gerekenden fazla miktarda yemek de kötü.
Ne kadar şeker geldiğini düşünüyorum.